Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz güllaç. Ramazan bitti ama bizim güllaç aşkımız bitmedi. Şimdi tarifimize geçiyoruz. Bir paket güllaçımız var. iki litre sütümüz var. Tenceremize döküyoruz. İkinci litremize döküyoruz. Bir paket kakaomuzu döküyoruz. Bir Büşra'cığımız bize oradan bir bardak daha verirse iki bardak şekerimizi döküyoruz ve ocağımızı alıyorum. Birazdan tekrardan geliyoruz. Ocağa bırakmıştım ama karıştırmayı da görün istedim. Karıştırıp ocağa götürüyoruz. Sütümüz ılıştırdık. Parmağımız ne yanıyor ne yanmıyor. İçine bir paket çikolata ekliyoruz. Arkadaşlar bir de ben kakaosu az geldiği için iki paket koydum. Bilginiz olsun. Yine de tarifi açıklamaya bırakacağım. Şimdi böyle karıştırarak çikolatayı da eritiyorum. Erittikten sonra güllaçımı dökmeye başlayacağım. Çikolatamız tamamen eridi. Gördüğünüz gibi. Tepsimizi alıyoruz. Güllaçımızı bu şekilde ısıtmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tam olsun. Kırmak istemiyorum. Tam bütün güllaç olsun. O zaten yumuşayacak. Evet. Yumuşadıkça o kendini çekecek. Şöyle bir tane daha. Böyle kat kat size de bütün olduğu zaman kesilmeden güzelce oluyor. Büşra'cığım oradan müzik açma.
Pardon.
Evet. Şöyle ıslatıyoruz. Bu işlemi bitene kadar yapacağız. Evet. Büşra'cığım da bana yardım ediyor. Büşra'cığım dök sütümüzü.
Benim oğlum güllaç hastası. Çok sevdiği için Ramazan bitse de güllacımızı yaparız. Evet, dökelim.
Hı hı.
Evet, güllacımız bitti ama sütümüzü tekrar döküyoruz. Çünkü sabaha çekecektir. Yarın akşam da süslemesiyle beraber gösteririz. Evet, dökelim.
Hepsini mi?
Evet, evet, dök, o, onu çeker.
Tencereyi de.
Evet. Bütün sütümüzü döktük. Dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlendikten sonra evet arkadaşlar, güllaçımız beş altı saat durduktan sonra çok güzel kıvamını da aldı. Sunumumuza geçiyoruz. Şöyle koyduktan sonra bol cevizimizi atıyoruz. Çileklerimizi de üstüne koyduktan sonra şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.